Merhaba. İki önemli konumuz var. on bir Mayıs Pazartesi ikisi için de önemli eşik niteliği taşıyor. Bunlardan bir tanesi sağlığı. Sağlığımızı çok ilgilendiriyor. Diğeri de yine bizi ilgilendiriyor. Siyasi açıdan siyasette önemli gelişmeler olabilir. Bununla ilişki, ilişkili bilgiler vereceğim ama önce tabii sağlık. Ee, alışveriş merkezleri açılmaya başlayacak. on bir Mayıs Pazartesi'den itibaren hükümetin kararı bu yönde. Koronavirüs kovid on dokuz salgınına karşı alınan önlemlerin artık salgın kontrol altına alınmaya başladı düşüncesiyle gevşetilmesine dair kararlar bunlar. Alışveriş merkezleri ve bazı ticarethaneler açılıyor. Bu önemli bir sınav. Hepimiz için, hem ülke için hem vatandaşlar için önemli bir sınav. Çünkü e, bu sınavı geçemezsek, yani eğer Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın endişe ettiği gibi "Aa bitti artık hastalık" deyip eski hayatımıza eskisi gibi devam etmeye kalkarsak hastalığın bulaşma hızı yeniden artabilir. Nereden biliyoruz? Almanya örneği var önümüzde. Almanya ki başarılı örneklerden biri, nispeten başarılı örneklerden biri olarak gösteriliyor. Koronavirüs salgınıyla mücadelede bir takım önlemleri genişletmeye, gevşetmeye özür dilerim, gevşetmeye başlamıştı. E, fakat daha bir hafta geçmeden anlaşıldı ki hastalığın bulaşma hızı artmaya başladı. Merkel demişti ki bunu yüzde birin üstüne çıkarmamamız lazım. Daha ilk haftada yüzde yüz ona çıkmış. Yani yüzde on puan artmış. Dolayısıyla Almanya şimdi ya biz bu gevşetmeyi biraz geciktirsek mi diye tartışıyor. E, Bence bizde tedbirler e, eğer yeterince uyulmazsa e, bizde de sertleşebilir. Zaten Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bunun işaretlerini verdi. Uyulmazsa sertleştireceğim. Peki neler olabilir bilmiyoruz. Şu anda bilmiyoruz ama futbol liglerinin açılması da Haziran'da tıpkı alışveriş merkezlerinin açılması gibi bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Burada çok tuhaf bir durumla karşılaştık. Ercan Taner, çoğunuz tanıyorsunuz. Yılların futbol spikeri, tecrübeli bir siya, tecrübeli bir spor gazetecisi. Ercan Taner dedi ki ya İstiklal Caddesi'nde üç metre ara koyulurken insanlara, e, hükümetin biliyorsunuz böyle bir e, açıklaması var. İstiklal Caddesi'nde ya da kalabalık yerlerde dışarıda üç metre kuralı getirildi. Bu kural getirilirken futbolda nasıl getirilmez? Çünkü futbolda oyuncular, hakemle oyuncular, yani oyuncular kendi aralarında, hakem ve oyuncular, yedek oyuncular, antrenörler, malzemeciler, bunların hepsi vücut teması gerektiren bir spor dalında uğraşıyorlar.
Ben dedi buna ortak olmak istemiyorum. Peki bunu deyince ne oldu? Digiturk platformunu işleten beIN şirketi sözleşmesini yenilemedi. Yani işten ayrılmak zorunda kaldı Ercan Taner. Peki tehlike, hani Ercan Taner'in işten ayrılmasıyla artık sen bizde sun, sunuculuk yapamayacaksın denmesiyle sorun bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Mesela Beşiktaş kulübünde bir futbolcu ve bir teknik elemanın koronavirüs şüphesi altında olduğu yolunda haberler var. Fenerbahçe kulübü benzeri bir şüphe nedeniyle bütün oyuncularını testten geçirme kararı aldı. Basında okuyorsunuzdur. Şimdi hal böyleyken bir ısrar var Futbol Federasyonu'nda, biz devam edeceğiz diye. Tekrar edeyim, Sağlık Bakanı'nın sorumluluk kendilerinin olacak, biz buna katılmıyoruz demesine rağmen bu konuda yeni gelişmeleri beklememiz lazım. Karar değişikliğini beklememiz lazım. Gelelim siyasete. Şimdi siyasette zaten bir takım e, hani dipten gelen bir dalga vardı. Bir süredir sizinle konuşuyoruz. İşte e, hani Adalet Kalkınma Partisi'nden ayrılan iki parti var biliyorsunuz. Gelecek Partisi ile Deva Partisi. Ortada anketler var. Anketler bir yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu koronavirüs nedeniyle popülaritesinde yükselme gösterirken Adalet ve Kalkınma Partisi'nin popülaritesinde bir kımıldama görülmüyor. Ee, tabii burada da e, muhalefetin sesinin fazla çıkamaması gibi bir e, şey söz konusu. Çünkü çıktığı anda işte ne vatan hainliği kalıyor ne başka bir şey kalıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, koronavirüs basın toplantıları hemen e, daha işte üçüncü beşinci cümlede e, muhalefete, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklenmeye e, dönüşü veriyor. Buna bir unsur daha eklendi. Ne unsuru eklendi derseniz, Semih Yalçın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı <clears throat> Twitter mesajından bir yayın yaptı. Bu yayında işte artık üç hilal iktidarının zamanı gelmiştir deniyordu. Şimdi bunun anlamı ne? Anketlerde yüzde on görülen, on civarında görülen Milliyetçi Hareket Partisi bugün bir seçim olsa tek başına iktidar mı alacak? Hayır. Benim cevabım hayır, alamayacak. Peki o zaman bu yayın neden yapıldı? Ee, bunun bir anlamı var. Ben artık e, işte bu Cumhur İttifakı'nda bazı taleplerimi alamıyorum. Ee, istediğim bazı şeyleri alamıyorum. Bunları almak istiyorum. Yoksa yolumu ayırabilirim gibi bir anlam taşıyor. Üzerinden bir takım gelişmeler geçti. Çok saatlere sığan gelişmeler geçti. Ee, ve bir baktık efendim o iki bin on birde yani Milliyetçi Hareket Partisi e, ve Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan ve Adalet Kalkınma Partisi'ne sert muhalefet yaptığı dönemden kalma bir tweetmiş. Semih Yalçın onu e, modadayım işte retweet ya da tekrarlamış, tekrar yayınlamış. E, bunu e, Bahçeli'nin bir mesajı izledi. Efendim ekonomi e, politikası ne kadar başarılı gidiyormuş.
Berat Albayrak'ın ne kadar yanındaymış ve durduk yerde Kemal Derviş'i hatırlattı. İşte Kemal Derviş'le lobiler yapanlar filan diye. E, Kemal Derviş e, kendisinin de içinde olduğu, yani Sayın Bahçeli'nin de içinde olduğu üçlü koalisyon döneminde, yani D S P, M H P, ANAP koalisyonu döneminde e, Hazine Bakanı yapılmıştı. Onun uyguladığı politikalar sayesinde Türkiye o mali krizden çıkmıştı. Bunu kabul etmek istemiyorlar bir türlü. Ve Adalet Kalkınma Partisi'nin ilk beş altı yılında da, ki Ali Babacan'dı o zaman, şimdi şeyin Deva Partisi'nin genel başkanı Ali Babacan'ın Hazine Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı döneminde aynı programın devamı uygulanmıştı ve orada Türkiye ekonomisinin yükseldiği yıllar olduğu da e, bir gerçek. Ama Bahçeli o yıllara atıfta bulunarak e, mevcut ekonomi politikalarını övme gereği duydu. Semih Yalçın'ın o retweetinden sonra ve Berat Albayrak, Hazine ve Maliye Bakanı, e, sonra bir cevap mesela cevap niteliğinde bir Twitter yayını yaptı. Artık Twitter üzerinden yapılıyor siyaset. Ee, orada da işte çok teşekkür ederiz. Ee, aman ne kadar güzel filan diye. Sonra Semih Yalçın'dan bir açıklama daha geldi. Biz Cumhur İttifakı'na bağlıyız diye. Neler oldu? Perde arkasında bir takım pazarlıklar mı oldu? Milliyetçi Hareket Partisi isteyip de alamadığı bir ya da bir, bir siyasi talep ya da ekonomik ya da her neyse bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Öğreneceğiz, öğrenince paylaşacağız ama henüz bilmiyoruz. Bunu, buna bir karşılık almak istedi ve aldı mı? Çünkü birkaç saat içinde, yani toplam on saat içinde filan, önce Semih Yalçın'ın bu çıkışı geldi. Sonra efendim bu çıkış eski bir şeye dayanıyormuş, eski bir politikaya dayanıyormuş, şimdi temsil etmiyormuş. O zaman niye şimdi tekrarlandı? Yani Semih Yalçın bu kadar tecrübeli bir politikacı, bu kadar acemice bir şey mi yapıyor? Ta iki bin on birden kalan bir mesajı aa kazayla filan diye mi e, tekrar yayına aldı? Bir şeyler dönüyor. Neler döndüğünü bu hafta anlayacağız. Anladığımız zaman da sizlerle paylaşacağız. Dediğim gibi on bir Mayıs Pazartesi birkaç açıdan önemli gelişmelere gebe bir haftanın başlangıcı.